Merhaba arkadaşlar, bir önceki videoda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türevin geometrik yorumunu çalışmıştık. Teğetten, normalden bahsetmiştik. Analitik geometriyi hatırlatmıştık. Bu videomuzda bu içerikle alakalı soru çözümü yapacağız. Buyurun başlayalım. Y küçük 0, y kare artı 2y eksi x küp eşittir 0 eğrisinin x eşittir 2 apsisli noktasındaki teğetinin eğimi kaçtır? Şimdi arkadaşlar, bir kere biz böyle bir şey pek alışık değiliz. Normalde y yalnız oluyordu ya da işte fx yalnız oluyordu. Biz de türevini alıp eğime ulaşıyorduk. Bu farklı geldi. Peki ne yapabiliriz? Y'yi yalnız bırakabiliriz. Deneyebiliriz en azından. Ya da y'yi bu haliyle türevleyebiliriz. O zaman biraz sizi ısındırayım. X'in türevi nedir? 1. X karenin türevi nedir? 2x. Peki f'in türevi nedir? F türevi x. Peki f karenin türevi nedir? 2 çarpı fx çarpı f türevi x. Bakın aslında bunu da öyle yapıyoruz. X karenin türevi derken 2 çarpı x türevi 1 diyoruz. Aslında çarpı x'in türevi 1 olduğu için görünüm olarak 2x oluyor. Mesela y'nin türevi nedir diyeceğim. Haklı olarak diyeceksiniz ki hocam y kimdir? Kime bağlı? Nereye göre türevini alacağım? Şimdi y'nin y'ye göre türevi desem yine x'in türevi nasıl 1 ise y'nin türevi 1 olur. Ama desem ki arkadaşlar y x'e bağlı bir şey. Tıpkı buradaki bak f gibi f x'e bağlı değil mi? Y x'e bağlı ve y'nin x'e bağlı türevini soruyorum dersem y üssü dersiniz. Mesela y karenin türevini dersem aynı şartlar altında 2 çarpı y çarpı y üssü dersiniz. Peki bu tamam. Türevini bu şekilde almaya karar verdik. Ama öncesinde x eşittir 2 apsisi diyor ya, o noktayı bulalım yani. O eğri üzerindeki noktanın apsisi 2'ymiş de ordinatı nedir? Onu bulalım. X yerine 2 yazıyorum. Y'yi bulacağım. Y kare artı 2y eksi 8 eşittir 0. Y artı 4 çarpı y eksi 2. Yani y arkadaşlar y eksi 4 y 2. Zaten diyor ki y küçük 0. Yani y eşittir o zaman eksi 4. Tamam. Şimdi o zaman şunu anladık. Bu nokta eksi 4 ise 2'ye eksi 4 noktasında çizilen teğet doğrusunun eğimi soruluyor. Artık tek bir iş kaldı. Bu eğrinin türevini almak. Y karenin türevi 2 çarpı y çarpı y'nin türevi artı 2 çarpı y'nin türevi eksi 3 x kare eşittir 0. Şimdi bakınız. Burada y sayısı eksi 4, x sayısı da 2 değil mi? Peki y üssü nedir? Y üssü de eğimdir. X yerine 2 yazdığımızda y türevi bizim için eğim olacak. O zaman yazıyorum. 2 çarpı y yerine eksi 4 yazdım.
Çarpı eğim artı 2 çarpı eğim eksi 2 koydum x yerine karesi 4, 4 kere 3 12 eşittir 0 dedik. Buradan eksi 8m 2m daha bak eksi 6m eksi 12 eşittir 0. Buradan arkadaşlar eğim eşittir eksi 2 geldi dedik. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. OA eşit OB. Hemen buradan da şekil üzerinden de gösterelim. OA eşit OB. Yani burada o zaman bir dik üçgen, x dik üçgen var. Yani bu açı o zaman 45. Bu açının 45 olduğunu söyledi. Aslında bu teğet doğrusunun arkadaşlar neyini söylemiş oldu? Eğimini söylemiş oldu değil mi? Eğimi 1'dir. Peki F02, F02 yani burası 2. Bu da gidiyor. Yani bu F02 demekle aslında neyi de verdi? F3 eşittir 2 olduğunu da söylemiş oldu. Yani bizim bulduklarımız bu, bu. Peki Gx fonksiyonu tanımlıyor bir de f'e bağlı şekilde. Ve g türev 3'ü soruyor. Siz de ne yapacaksınız? Tabii g fonksiyonunun türevini hemen almaya başlayacaksınız. Başlayalım. Bir bölümün türevi var önümüzde değil mi? G türev x eşittir. Birincinin türevi 1 çarpı ikinci. Eksi. İkincinin türevi f türev. Birinciyi aynen yazdım. X çarpı f türev x bölü f kare x. F kare x. Tamam. 3 değerini soruyor. X yerine 3 yazdığım zaman benim neye ihtiyacım var? F3'e ve f türev 3'e ihtiyacım var. Zaten F3'ü aslında az önce anladım. 2'ymiş F3. F3 2'ymiş. Bu 2. 2'nin karesi. Payda da 4. F türev 3'ü anlarsam tamam. Şimdi bu teğet doğrusu nerede teğet? Apsisi ne bu eğrinin teğet noktasında? 3. Dolayısıyla f türev 3 bu doğrunun eğimi değil midir teğet doğrusunun? Eğim de 1. F türev 3'te 1 onu da biliyoruz. O da tamam o zaman. Gideceğim yerine yazacağım f türev 3'te 1 diye. 2 eksi 3 kere 1 3 bölü 4'ten arkadaşlar eksi 1 bölü 4 geldi. F ve G türevlenebilir iki fonksiyon. F2 ile f türevi 2 biliniyor. G 4x fonksiyonu biliniyor. Diyor ki gx fonksiyonunun dikkat bak dikkat 1. Verilen g4x ama bize gx fonksiyonu ilgili bir şey soruyor. Ne soruyor? X eşittir 4 apsisli noktasındaki normalin denklemi. Bakın öncelikle arkadaşlar ihtiyaçlarımızı aşağıya bir yazalım. Ben normalin denklemini bilmek için eğimi bilmem gerekiyor. Ama ben teğet eğimini bulabiliyorum türevle değil mi ilk önce? O zaman diyeceğim ki x eşittir 4 apsis nokta olduğu için bakın g türev 4 nedir? Teğet eğimi değil mi?
Normal eğimi nedir? Bununla çarpılınca eksi 1 vermesi gerektiği için o zaman eğim normalinin eğimi eksi 1 bölü g türev 4. Apsisi 4. X 4 iken görüntü ne olacak? G4. 4'e G4 noktası. Bak 4'e G4 noktasından geçiyor. O zaman denklem şöyle olacak. Y eksi G4 eğim çarpı x eksi 4. Benim bulmam gerekenler G4 ve G türev 4. İhtiyacı belirledim. Şimdi onu bulmaya gideceğim. G4 olması için x yerine bir kere 1 yazmam gerekiyor. X yerine 1'i yazdım. G4 eşittir 1 çarpı F2. 1 çarpı F2. F2'yi biliyorum. F2 4. O zaman G4 4'müş arkadaşlar. O zaman buradaki düğümlerden birisi çözüldü mü? Bu 4'müş. Sıra geldi G türev 4'ü bulmaya. O zaman bu fonksiyonun arkadaşlar öncelikle türevini almam gerekiyor. Birçok kişi türev alırken bu tarafa odaklanıyor. Bunu g türev 4x yazıp geçiyor. Bak ama dikkat et, bu da bir fonksiyon ve içi var değil mi? İçinin türevi de alınacak şimdi. 4x'in türevi 4 çarpı g türev 4x eşittir. Şimdi burada bir çarpım var. Birinci çarpan x kare. X karenin türevi çarpı diğeri aynen duruyor. Artı f2x'in türevi nedir? İçinin türevi 2 çarpı f türev 2x çarpı x kare. Tamam. İhtiyaç g türev 4'tü. X yerine 1 yazarak g türev 4 burada elde edebilirim. Yazalım ilk önce. 4 çarpı g türev 4 eşittir. 1 yazıyorum. Unutma 2 çarpı f2 artı 2 çarpı f türev 2. Bu da 1. Yazmadım çarpanı. F2 kaç? F2 4. F türev 2 kaç? 2 çarpı f türev 2 4 ise f türev 2 2. 4 çarpı g türev 4 eşittir. 2 kere 4 8, 2 kere 2 4, 12. O zaman g türev 4 arkadaşlar 4'e böldüm iki tarafı da 3 geldi. Bu işte tamam. Yani bu da 3'müş. Artık 4 işlemi yapıyorum güzelce. Burada temizleyelim. Y eksi 4 eksi 1 bölü 3 çarpı x eksi 4 bir içler dışlar. Son hali x artı 3y eksi 16 eşittir 0'mış arkadaşlar. Aradığımız şey. F ve G tanım kümesindeki her x için türenilebilirmiş. Grafik var bir tane şöyle bir teğet doğrusu görüyorsunuz. Tabi şimdi bu soruları böyle hani yazıyoruz ama ösym sorsa ne yapar? Bu doğru der. İşte x eşittir 3 ve x eşittir eksi 1 absisli noktada f'e ve g'ye, g fonksiyonuna eğrilerine teğettir der. Tamam mı? Hani ben böyle şeyleri buraya şimdi yazmadım. Bunu demesi lazım ama anlatıcı benim ve söylüyorum. Öyle. Peki.
Bir kere aynı doğruya teğetsiniz. Yani teğetin eğimi aynı. Ben şimdiden şunu söyleyebilirim ha. F türev 3'ün değeri bu kırmızı ile çizdiğim teğet doğrusunun eğimi. G türev eksi 1 de değil mi? G fonksiyonunda G türev eksi 1 de aynı doğru, aynı teğet doğrusunun eğimini verecek. O zaman bunlar eşittir. Burada dursun bakalım. Ne soruyorsun? Bir hx fonksiyonu tanımlamış. F'in içerisine gx artı 4x kare koymuş ya. İse h türev eksi 1 nedir? Bir kere başlangıcı basit. Niye basit? Ne sorduğu belli yani. H türev eksi 1. Diyor ki şu fonksiyonu al, bir türevini bul. Alalım. H türev x eşittir. Şimdi f'in içinde bu ifade var ya, içinin türevi diyeceğiz değil mi? İçinin türevi nedir? G türev x artı 8x çarpı f türev gx artı 4x kare. Tamam. Bu h türev. Şimdi x'lerine eksi 1 yazacağız artık. Ondan sonra başımıza gelecek olanlar gelecek. H türev eksi 1. G türev eksi 1. Eksi 8 çarpı f türev. Bak g eksi 1. Eksi 1'in karesi 1, 4 artı 4. Kapattım. Yani g türev eksi 1 ve g eksi 1'i öncelikle bilmem gerekiyor bir kere. Burada bu doğrunun eğimi oldukları için bunlar eşittir diye yazdım ama doğrunun eğimine ulaşabiliyor muyum? Doğrunun eğimine elbette ulaşıyorum. Bakınız doğru üzerindeki iki noktanın da koordinatları belli değil mi? Bir önceki videoda analitik hatırlatması yaparken hatırlatmıştım. Ordinatlar farkı böyle absisler farkı o doğrunun eğimi olacaktı. 4 ile eksi 1 arasındaki fark 5. Nerede yapalım onu? Bu doğru gibi D adını vereyim ben bir. Bu D doğrusunun eğimi 4 eksi eksi 1 bölü 3 eksi eksi 1. 5 bölü 4. Şimdi yani bu aslında o zaman f türev 3 demek ya da g türev eksi 1 demek bu. Tamam. Koyalım bakalım yerine. Ne olacak? H türev eksi 1 eşittir. G türev eksi 1 5 bölü 4. 5 bölü 4 eksi 8 çarpı f türev içerisinde g eksi 1. G eksi 1 bakıyorum g fonksiyonu burada. G eksi 1 doğrudan eksi 1. Tamam yazdım eksi 1. Artı 4. Ne oldu burası? 3. F türev 3. Wow. F türev 3. G türev eksi 1. Bunlar aynı şeyler. Bu da 5 bölü 4 değil mi? F türev 3. 5 bölü 4. Bitti soru. Bilmeyen hiçbir şey kalmadı. Sadece biraz kötü işlem kaldı. Onu da ne yapalım? Çekeceğiz. 5 bölü 4'ten 8 çıkarıyorum. 32. 5 eksi 32 eksi 27 bölü 4 çarpı 5 bölü 4 Eksi 135 bölü 16 geldi arkadaşlar. Evet, fx eşittir x küp eksi x kare eksi 15x eksi 18 eğrisine x eşittir 2 apsisli noktadan çizilen teğet doğrusu ile fx eğrisi. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Bu x küplü olduğu için arkadaşlar ne olabilir? Mesela şöyle bir eğri de x küplüdür değil mi? Ama şöyle bir eğri de x küplüdür. Şimdi bunlardan birisi bu, bilmiyorum şu an anlayamıyorum. X eşittir eksi 2 apsis noktadan çizilen teğet doğrusu fx bir noktada daha kesişiyormuş. Yani anlaşılan şöyle bir şey olabilir mesela. Bu tarz bir şey olabilir. Şöyle bir senaryo. Tamam. Buna daha yakınım. Şunu sildim. Bu tarz bir şey canlandı kafamda. Burada şu nokta işte eksi 2 belki. Bu nokta nedir? Koordinatları. Bunu soruyor. Şimdi öncelikle zaten ben şöyle düşünebilirim. Bu doğruyla, bak bu doğruyla bu eğrinin ortak çözümü zaten bana bunları getirir. Hatta bir iddiada bulunayım mı şimdiden? Burada teğet ya eksi 2. Bu eğriyle bu doğrunun ortak çözümünde kesinlikle arkadaşlar x artı 2'nin karesi var. Mesela buradan ufak bir size bilgi vereyim. Mesela şöyle bir eğri şöyle kesişsin. İşte şurası apsislerini söylüyorum. 1, 4, 6 olsun mesela. Bu ikisinin ortak çözümü x eksi 1, x eksi 4, x eksi 6 çarpanını içerir. Eğer siz bunu alıp da böyle bir teğet yaparsanız burayla, mesela şu kesişimleri tabii değiştirmem gerekiyor. Mesela burada işte 1'de teğet ve burada da kesiyor. Mesela 6'da da kesiyor olsun. Bak 1'de teğet ya. Bu eğriyle bu doğrunun ortak çözümünde teğet olduğu için x eksi 1'in karesi ve kesen olduğu için de x eksi 6 çarpanı vardır beklentisiyle başlıyorum soruya. Şimdi bunu sildim. O kalsın da şunu sileyim. Hatta x artı 2 de dursun. X artı 2 çarpı karesinin diye bir çarpan beklediğimi söyledim. Orada dursun orada şimdilik. Şimdi x eşittir eksi 2 apsis noktadan çizilen teğet dedi. Biz hemen ne yapalım? X yerine eksi 2 yazalım. Ordinata bakalım. Yani hangi noktadan geçiyor benim doğrum, aynı zamanda teğet doğrusunu bulacağım denklemini. Ve eğim bulmak için de f türeve bakacağız şimdi. X yerine eksi 2 yazdım. Eksi 8, eksi 4, artı 30, eksi 18. Eksi 12, eksi 0 geldi değil mi? Eksi 2'ye 0 noktasından geçiyormuş. Tamam. Eksi 2'ye 0'dan geçen. Mesela şurası yani. Eksi 2'ye 0 noktası. Peki bu teğet doğrusunun eğimi nedir? O da f türev eksi 2 olacaktır. Türevini alıyorum hemen. F türev x. 3x kare eksi 2x eksi 15. F türev Eksi 2 nedir peki? 12 artı 4 eksi 15'ten 1 geldi. Eğimi 1'miş. Eğimi de 1. O zaman doğru denklemini hemen oluşturabilirim. Y eksi, renk değiştirelim. Y eksi 0 eğim çarpı x eksi eksi 2 yani x artı 2 oldu. Yani y eşittir x artı 2'ymiş arkadaşlar bu doğrumuz. Şimdi bak y eşittir x artı 2 doğrusuyla bunu ortak çözüyorum. Yani eşitliyorum. X küp eksi x kare eksi 15x eksi 18 eşittir x artı 2 dedim. Atalım bir tarafa. X küp eksi x kare eksi 16x ve eksi 20 oldu değil mi? Şimdi görüyorsunuz çarpanlara buradan sonra devam etmek oldukça zor. Ama benim beklentim var. Dedim ki x artı 2'nin karesini içereceğini bekliyorum. O zaman deniyorum. Yani bu aynen yazıyorum. Eşittir diyorum arkadaşlar. X artı 2'nin karesini hatta açın. X kare artı 4x artı 4. Çarpı deyin. Bırakın şöyle. Şimdi dağıtınca bu gelecek. Zaten x kare x'i buraya bıraktım bak. X küp. Bir de sabit sayıya odaklandım. Eksi 20 ya. 4 eksi 5. Bak 4 kere eksi 5. Hocam tutar mı böyle ya? Şimdi zaten deneyeceğiz. Mesela bak x kare çarp eksi 5'te ne oldu? Eksi 5x kare değil mi? Başka x kare ne üretir? 4x ile x'in çarpımı üretir değil mi? Bak çarp 4x kare topla eksi x kare. Tamam. Eksi 16x gelecek mi bakalım. Şimdi x'lere odaklanıyorum. X üreteceğim değil mi? O zaman 4x ile sabiti çarpıyorum. Şöyle 4x çarpı eksi 5 ne yaptı? Eksi 20x. 4 ile de x'liyi çarpacağım. 4x'i çarptım bak. Eksi 20x 4x daha ne yaptı? Eksi 16x. O zaman ikna oldunuz diye düşünüyorum. Şimdi biraz temizleyelim buraları. O zaman bu ifadede bak x artı 2'nin karesi çarpı x eksi 5'miş bu ifadenin. Eşit, yani 0 eşitliyorduk ya. Zaten birinde eksi 2 kökünü biliyoruz. Aradığımız kök işte burada. Yani diğer kesişim nerede? Bunu arıyoruz ya. 5 sayısıymış değil mi apsisi? Apsisi 5. Peki bize nokta dedi. Bak apsisi sormadı, nokta dedi. O zaman x yerine 5'i yazacağım ve artık burayı da bulacağım. 5 yazdım. F5'e bakıyorum. F5 eşittir 125 eksi 25 eksi 75 eksi 18. Ne yaptı? Şurası 25, 18 açık 7 geldi. Demek ki arkadaşlar fx eğrisinin kestiği diğer noktanın koordinatları 5'e 7'ymiş dedik.
Evet arkadaşlar, türevin geometrik yorumuna dair de sorular çözdük. Biraz daha böyle zorlayıcı tarzda sorular yazmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.